Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Cem Tunç kardeşimizin 2020 model Ford Ranger XLT aracındayız. Bu aracımız geri görüş kamerası için yanımıza geldi. Gösterelim önce kameramızı. Bu şekilde bir kamera kullandık. Kameramız görmüş olduğunuz gibi Ford logolu. Bu şekildedir arkadaşlar. Ekranımızı görelim. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi orijinal Sync 3 ekranımız. Bu ekranımıza aracımızı geriye aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi kameramız bu şekildedir arkadaşlar. Aracımız hareket ettiğinde çizgilerimiz de aynı şekilde hareket etmektedir. Gece görüntüsü ve orijinal park sensör aracımız da aracımızın üzerindedir. Bu aracımıza ayrıca alarm, kapıları kilitlemede korna bildirimi, otomatik kapı kilitleme gibi özelliklerimizi de aktif ettik. Cem Tunç kardeşimize hayırlı olsun. İyi günlerde güle güle kullansın inşallah. Yaptırmak isteyen arkadaşlar 0554 359 38 30 nolu numaramdan bana ulaşabilirler.